Evet sevgili öğrenciler, bir matematik dersiyle karşınızdayım. Bugün ton, miligram, kilogram arasındaki ilişkiyi size anlatmaya çalışacağız. Aslında kolay ve kısa bir konu, ancak yanınızda bulunması gerekenler matematik defteriniz, kaleminiz, silginiz ve benzeri yanınızda bulunursa, matematik kitabınız ve defterinizde bulunursa size daha yararlı olacaktır. O hazırlıklarınızı yapıp videoyu daha sonra devam ettiriniz. Evet, ders kitabımız sayfa 256, 1. bölüm. Ton ve miligram kullandığı yerler. Ton çok ağır kütleler için kullanılır. Miligram ise çok hafif, çok yani çok az, çok küçük, çok mini minnacık dediğimiz kadar kütlelerin ağırlıkları da miligram ile ölçülür. Çok büyük kütleler belirtilirken çocuklar bu bölümlerin önemli olan yerleri siz ne yaparsınız? Not alabilirsiniz. Yani şu an biz sizin defterinizi kontrol etme şansımız yok. Şu an defterinize bakma şansım da yok. Ancak şu an her şey size kalmış durumda. Defterinize istiyorsanız not alabilirsiniz. Başlığı defterinize yazın. Kitabınız önünüzde bulunsun. Hem notlar alın hem resimler çizin ara sıra. Hepsini yazmanıza gerek yok. Önemli olan yerleri yazabilirsiniz. Mesela bu turuncu ile belirtilen şu boyalı olan yer çok önemli. Yani bu konunun önemli olduğunu gösteriyor bu boyalı yerler. Çok büyük kütleler belirtilirken ton birimi kullanılır. Ton kısaca T, küçük T harfiyle gösterilir. Çok küçük kütleler belirtilirken miligram birim kullanılır. Miligram yani çok küçük gram anlamında düşünebilirsiniz. Miligram kısaca küçük m küçük g mg olarak belirtilir. İsterseniz buraya bir daha okuyun ve düşününüz. Defterinize not alabilirsiniz. Videoyu dondurup size faydalı olacaktır. Yaparsanız ne olur? Size faydalısı olur. Yapmazsanız ne olur? Hiçbir şey olmaz. Örnek. Kütlesi miligram ile belirtilen hayvanların altındaki kutucuğu kutucuk işaretlenmiştir. İnceleyelim. Çocuklar burada ne diyor? Miligram. Miligram demek ne demekti? Çok küçük kütleler. Çok çok küçük kütleler. Burada bir fil var. Fil çok ağırdır. Çok ağır olduğu için bunu ton ile ifade ederiz. Bu filin kütlesi yani artık 3 ton, 5 ton, 10 ton araştırma yapıp bir filin ağırlığını bulabilirsiniz. Yavru fil ne kaç kilo, kaç ton ağırlığında, bir yetişkin fil kaç ton ağırlığında, bunları internetten bakabilirsiniz. Burada bir kedi düşünebilirsiniz. Kedi, köpek, bunlar da kilogram ile ölçülür. Fil ton ile ölçülür. Sivrisinek çok hafif olduğu için uçar havada bunlar. Çok küçük, çok hafiftir. Kolunuza konsa bile konduğunu ancak ısırdığı zaman hissedersiniz. Çok hafif olduğu için bu da miligram ile ifade edilir. Örnek, kütlesi ton ile ifade edilen yeşile boyanmıştır diyor. Çocuklar burada incelediğimizde bu mektup zarfı çok hafiftir. Yani elinize alsanız ağırlığını bile hissetmezseniz miligram ile ölçülür.
Burada bir çuval var. Patates, soğan olabilir. Bunların patates, soğan fark etmez. Bu çuvalda kilogram ile ölçülür genelde. Ha, bunların tonla ölçülenler var ancak yani bu küçük bir torba. Bunların tonla ölçmesi için çok büyük olması gerekiyor. Böyle nasıl diyeyim, bir neredeyse arabanın bagajı büyüklüğünde olması gerekiyor. Bagaj böyle dolması lazım ki ancak ton olabilir belki. Burada ise tank var. Tank gördüğünüz gibi tonlarca ağırlığında çocuklar. Yani öyle 3 ton, 5 ton, 10 ton ağırlığına düşebilirsiniz. Ton ile ifade edilir tank. Çünkü bunda demir vardır, çelik vardır. Demir yığını düşünebilirsiniz. Örnek burada verilen resimleri inceliyorum. Ataş çok hafif olduğu için miligram ile ölçülür. MG. Kamyon çok ağırdır. Ton ile ifade edilir. Ton ile ölçülür. Balina da çok ağır bir hayvandır. Bu da ton ile ölçülür. Diğer sayfaya geçelim. Evet, sayfa 257'de alıştırmalar var. Konu çok kolay ve kısa olduğu için hemen alıştırmalara geçilmiş. Çocuklar burada bir alışveriş yapılıyor. Dilek Hanım bir alışveriş yapıyor buradan. Yarım kilogram ıhlamur almış ve çeyrek kilogram tarçın almış. Kaç gram almıştır? Yani ıhlamuru kaç kilo, kaç gram, bu tarçını kaç gram almıştır diye soruyor. Çocuklar burada bilmemiz gereken şu vardı. Daha önceki videolarda anlatmıştım. Bunu 1 kilogram 1000 gramdı. Yarım kilogram, evet, cevap burada yazıyor. Yarım kilogram 500 gram. 500 gramın yarısı ne kadar ne yapar? 200, 200, 250. 250. Yani demek ki nedir? 1 kilogram 1000 gram, yarım kilogram 500 gram, çeyrek kilogram da 250 gramdır. Cevap ne o zaman? Defter yapınız diyor ama defter yapmaya bile gerek yok bu soruyu. Zihnimizde bile yapabiliriz. Hani istiyorsanız bir kenara da bir yazabilirsiniz. 500 gram ıhlamur, çeyrek kilogram da tarçın ona göre o da 1 bölü 4'tür. Yani çeyrekte 250 gram yapar. Yarım kilogram 1 bölü 2 kilogramdır. Yani 500 gramdır. Çeyrek kilogramda 1 bölü 4 kilogramdır. Yani 250 gramdır. İkinci sorumuz. Melih Bey tatlıcıdan 3 kilogram tatlı istedi. Tatlıcı yanlışlıkla 100 gram fazla koydu. Melih Bey kaç gram tatlı almış diye soruyor. Zaten cevap burada yazıyor gördüğünüz gibi. 3 kilogram tatlı ne yapıyor? 3 kilogram 3000 gram. Ancak gerek yok buna. Zaten bunu bize ne soruyor? Kilogram kaç kilogram kaç gram diye soruyor. 3 kilo 100 gram. 3 kilogram 100 gram. Cevap zaten üstünde. 3 kilogram 100 gram demek 3100 gram demek. Yani birbirlerinin aynısı zaten, eş anlamlı gibi düşünebilirsiniz çocuklar. 1 kilogram 1000 gramdı. 3 kilogram 3000 gram yapar. Zaten 100 gram burada var. Ama ne diyor bize? Soruda kaç kilogram kaç gram diye soruyor. Yani grama çevirmeye gerek yok. Cevap 3 kilogram ve 100 gramdır.
Üçüncü sorumuz. Kütlesi ton ile belirten varlığın altındaki kutuyu maviye, miligram ile belirten de sarıya boyayalım diyor. Ben hepsini tek tek yazdım buraya ve daha sonra boyama işlemini yaptım. Kilogram siz de aynı şekilde boyayabilirsiniz. Hatta üstüne notlar alabilirsiniz. Çocuklar siz de bu şekilde notlar alabilirsiniz. İstediğiniz keçeli kalem, ister tükenmez kalem, ister kurşun kalem fark etmez. Onlarla not alırsanız daha iyi konuyu anlayabilirsiniz. Bazen de defterinize not alabilirsiniz istiyorsanız. Köpek, kedi daha önce bahsetmiştim. Kilogram ile ölçülür. 3 kilogram, 5 kilogram, 8 kilogram, 10 kilogram diye tartabiliriz bu köpeği. Miligram ile ölçülen burada nedir? MG ile kilogram KG, miligram MG, bu da T, ton, T küçük T harfiyle. Burada yaprak var. Yaprak nedir? Yaprak çok hafif olduğu için, kütlesi çok hafif olduğu için miligram ile ölçülür. Sarıya boyadık. Bu kamyon, tır artık ne derseniz artık büyük devasa bir araç. Bunu da ton ile ölçüyoruz. Bunu da maviye boyadım. Siz de bu şekilde boyama işlemi yapın. Daha sonra da sayfayı çevirelim. Evet sevgili öğrenciler, sayfa 258 3. bölüm. Bunu defterinize, bu baş defterinize yazabilirsiniz. Çünkü burada yazacağımız çok önemli bir yer var. Videoyu dondurup bu başlığı defterinize yazarsanız sevinirim. Başlığımız tartma birimleri arasındaki ilişkiler. Zaten ders kitabınızda var bunlar. Çocuklar ben bu konuları kısa kısa şu an anlatıp geçiyorum. Daha sonra ileride bunların soruları olacak. O soruları açıklayarak, örnekleri, örnek videolar size göndererek bu konuyu daha iyi anlayacağız. Şimdi sadece vermemiz gereken bilgileri veriyoruz. Ders kitabında zaten fazla şu an bilgimiz gerek yok. Bu bilgiler yeterli bu konular için. Zaten örnekler çözerken de bu bilgileri tekrar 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 edeceğiz. Ne kadar çok tekrar edersek konuyu daha iyi anlarız. Tartma birimleri arasındaki ilişkiler. Çocuklar size yazmanız, defterinize yazmanızı isteyen bölüm. İşte bu bölüm turuncu bölüm çok çok önemli. Bunu okuyalım, bir daha okuyalım, bir daha okuyalım. Yani ne kadar çok okursanız o kadar iyi öğrenirsiniz. Burayı öğrendiğiniz zaman da bu konuyla ilgili, bu üniteyle ilgili soruların çoğunu yaparsınız. Hatta hepsini yaparsınız. Çünkü başka bir bilgi yok. Yani şundan başka, bu bölümden başka bir bilgi yok çocuklar. Bu bölümde 1 ton çocuklar 1 ton 1000 kilogramdır. 1 ton 1000 kilogramdır. 1 ton 1000 kilogramdır. Bakın tonu T harfiyle, küçük T harfiyle, kilogramı küçük K, G ile gösterdik. 1 ton 1000 gramdır. 1 ton 1000 gramdır. Niye tekrar ediyorum? Daha iyi kavrayalım diye. Bunları ben zaten biliyorum. Ne yapacaksınız? Siz de ben de biliyorum demeyin. Tekrar edin çocuklar. Yani tekrar da fayda vardır. 1 kilogram 1000 gramdır. Daha önce bunu söylemiştik. Daha önceki ünitelerde. O videoları izleyebilirsiniz isterseniz. 1 kilogram 1000 gramdır. 1 kg 1000 gramdır. 1 kg 1000 G. Küçük harfle gösteriliyor bunlar. 1 kilogram 1000 gramdır. Bu da aynısı zaten bunun. Sadece kısaltmış hali.
1 gram 1000 miligramdır. 1 gram 1000 miligramdır. Bakın arasında hep binlik ilişki var çocuklar. Bunlar arasında binlik ilişki var. Yani ton kilogramın 1000 katı, kilogram gramın 1000 katı, gram miligramın 1000 katı. Biner biner bin, bin, binle çarpıyor sanki bunlar hepsi. Büyük küçüğü binle çarpıyor. Küçüğü büyüğe çevirirken ne yapıyoruz? Bine bölüyoruz. Çocuklar büyük küçüğe çevirirken 1000 ile çarpılır. Yani 1 ton 1000 ile çarpılır. 2 ton 2000 gram, 2000 kilogram özür dilerim. 3 ton 3000 kilogram, 5 ton 5000 kilogram diye devam eder. 5000 kilogram tona çevirirken ne yapacağız? Kilogram küçük, ton büyük. 1000'e böleceğiz. Böldüğümüzde ne olur? 5 ton. 5 ton 5000 kilogram, 5000 kilogram 5 ton. Ne yapıyor? İkisi de aynı aslında. 3 kere 4 12, 4 kere 3 12. Aynı mantığa geliyor. Dolayısıyla bunlar arasında ton, kilogram, kilogram, gram ve gram, miligram arasında binlik ilişki var. Bin sayısı kadar ilişki var. Burası önemli. Bunu defterinize yazmanızı istiyorum. Burada bir zürafa var. Zürafanın ağırlığı 1 ton 805 kilogram. 1 ton 805 kilogram kaç kilogramdır? Şimdi neydi burada? Bakarsak 1 ton ne kadardı? 1 ton 1000 kilogramdı. 1000 kilogram artı 805 kilogram ne yapar cevap? 1805 kilogram. Yani 1 ton 1000 kilogram. Zaten burada bir de 805 kilogram vardı. İkisini topladığımızda 1805 kilogram olarak bulunur zürafanın ağırlığı. Çocuklar şunu bildiğiniz zaman bu soruları kolayca yapabilirsiniz. Burası çok önemli. 1 ton 1000 kilogram, 1 kilogram 1000 gram, 1 gram 1000 miligramdır. Burası çok önemli. Diğer sayfaya geçelim. Evet, sayfa 259, 4. bölüm. İkinci örnekle devam ediyorum. Burada görüyorsunuz un var. Samet Bey marketten 3 kilogram 125 gram un aldı. Samet Bey'in marketten kaç gram un aldığını bulalım. Çocuklar zihinden bile yapabiliriz ama yazma gerek varsa ne yaparız? Bakın 3 kilogram 125 gram. Size cevap ne? Evet çocuklar. 1 kilogram 1 kilogram 1000 gramdı. Bak 1 kilogram 1000 gramdı. 3 kilogram 3000 gram. 3000 gram artı 125 gram toplarsak 3125 gram. Ha, uzun uzun ne yapabiliriz? 3 kilogram 125 gram. 3 kilogram 125 gram kaç gramdır? 3 kilogram 3 kilo bunu parçaladık. 3 kilogram artı 125 gram. 3 kilogram demek 3 çarpı 1000 gram yani 3000 gram. 3 kilogram demek 3000 gram demek artı 125 gram olduğu gibi yazdık. 3000 gram 3000 artı 125 3125 gram. Samet Bey marketten 3125 gram un almıştır. Zihinden nasıl yaptık? 3 kilogram 3000 gram 3000 artı 125 3125 gram olarak bulunur. O kadar kolay bir soru ki yani Ve mantıklı. Çocuklar, bilmeniz gereken tek şey var. 1 kilogram 1000 gramdır. 3 kilogram 3000 gramdır. 3000 gram artı 125 gram 3125 gramdır. Kısaca mantığı bu şekilde. Üçüncü örnek. Bir kuyumcu 5370 miligram. Çocuklar, altın çok değerli bir maden olduğu için miligram ile ölçülür. Öyle gidip de kilo kilo altın alamazsınız. Alırsanız da zaten çok zengin olduğunuzu ama çok çok zengin olduğunuzu gösteriyor. Bir kuyumcu 5300 miligram altını eriterek bir bilezik yapıyor. Kuyumcunun kaç gram kaç miligram altını erittiğini bulalım. Yani hem gram olacak hem miligram cinsinden birlikte beraber olacak bu. 5300 miligram. 5370 miligram, özür dilerim. Çocuklar, önce bunun ben anlatmasını yapayım. Daha sonra kısaca ben size mantığını söyleyeyim. 5370 miligram eşittir 5000 miligram artı 370 miligramdır. Bakın ne yaptık? 5000 artı 370 parçaladım ben bunu burada. Çünkü 5000 miligramı ben daha sonra grama çevireceğim. 5000 miligramı grama çevirmek için 1000'e bölünür. 5000 miligram demek küçük büyüğe çevirirken 1000'e bölünür ve 5 gram olarak bulunur. 5 gram 370 miligram. 5 gram 370 miligram. Cevap kuyumcunun 5 gram 370 miligram. Gördüğünüz gibi hep aynı şeyi tekrar ediyorum. Çocuklar, 5370 miligram kaç gram kaç miligram diye düşündüğümüzde burada bir 5000 var. Bir de 370 var. 5000'i ben ne yaptım? Grama çevirebilirim. 5000 miligram demek 5 gram demek. Geriye ne kaldı? 370 miligram kaldı. Cevap 5 gram 370 miligramdır. Yani bu konuda çok kolay. Bir sayfalık soruda neredeyse bakın çok basit bir cevabı var. Gördüğünüz gibi uzun uzun soru olsa bile cevaplar kısa oluyor. Bilmeniz gereken tek şey var. 1 ton ne kadardı? 1000 kilogram. 1 kilogram 1000 gram. 1 gram 1000 miligram. Bu çok önemli. Arkasına sayfanın arkasına geçelim. Artık son bölüme geçeceğiz. Evet, 5. bölüm son bölüm. Burada alıştırmalar var. Bu alıştırmaları sizin yapmanızı istiyorum. Yani bunları eşitleme yapacaksınız. Birinci soru ne diyor? Değerleri eşit olan tartma ölçülerini eşleştiriniz. Evet çocuklar, zaten bu videoyu, bu konuyu ben anlattım. Yani bunu buradan kolayca yapabilirsiniz. Eğer ki zorlandığınız bir şey olursa da bana sorabilirsiniz. Daha sonra WhatsApp'tan ben de bunların size cevaplarını gönderebilirim. Zaten konu çok kolay. Video izlediğiniz zaman bunları kolayca yapabilirsiniz. Sizlere iyi günler diliyorum. Dersimiz burada sona ermiştir. İyi günler.